daha önce ifade özgürlüğünü sınırlayanlar devletlerdi ve devletlerin bir anlamda parçası olan yargıydı. Siyasetçiler ve yargıydı. Şimdi çok uluslu, küresel teknoloji şirketleri, sosyal medya şirketleri herkesin üzerinde bir güç haline geldi. Hatırlayalım Türkiye'de yakın bir zamana kadar sosyal medya ve yasak ...kavramı denince aklımıza hep... ...devletin getirdiği ve getirebileceği yasaklar geliyordu. Hala öyle. Örneğin bugün... ...Yaman Akdeniz... ...Profesör Yaman Akdeniz, ki bu... ...konuyu Türkiye'de en yakından takip eden isimlerden birisi... ...Twitter'ın 2020'nin ilk 6 ayına ilişkin... ...şeffaflık raporunu... ...aktarmış ve orada... ...diyor ki... E ...en çok dünyada... En çok e, talepte bulunan Twitter merkezine ilk 6 ayda Türkiye, 45.776 talep birinci sırada. Ardından Japonya geliyor. E, Twitter'dan kapatılması istenen hesaplar, Twitter kaldırılması istenen tweetlerde de e, Yaman'ın belirttiğine göre birazcık düşmekle beraber Türkiye yine en üst yerlerde yer alıyor. E, bu aslında hiçbirimizi şaşırtmıyor ve onun vurguladığı bir diğer husus da en son düzenleme ile biliyorsunuz Bu e, teknoloji şirketlerinin e, Türkiye'de temsilcilik açılması zorunluluğu getirildi. YouTube buna uyacağını söyledi Spotify buna uyacağını söyledi. Twitter an itibariyle bildiğim kadarıyla henüz Evet demedi. Eğer temsilcilik açılırsa, Twitter'ın eskisi kadar reddetme şansı olmayacağını düşünüyor Yaman Akdeniz ki